Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ya da merdane ile uğraşmadan katlarını tek tek sayabileceğiniz haşhaşlı çevizli çörek tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı şeker ve bir paket kuru maya, dilerseniz yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Kuru mayanın yerine sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unumu ilave ediyorum. Toplam olarak beş su bardağı un kullandım ve bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Un miktarı mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurun kıvamı hafiften ele yapışan yumuşacık bir hamur olmalı. Lütfen hamurumuzu sert hazırlamayalım. Aksi takdirde hazırladığımız çörekler de sert olur. Hamuru kasemin içerisinde güzelce toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve yaklaşık üç dört dakika güzelce yoğurmaya başlıyorum. Hamurunuzu ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel çörek elde etmiş olursunuz. Ben yaklaşık üç dört dakika güzelce pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurdum. Bu aşamadan sonra hamurumu hiç dinlendirmiyorum. Yani mayalandırmıyorum. Tek bezeden hazırladığımız için pürüzsüz olacak şekilde güzel bir beze hazırladım. Daha sonra tabağımın içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve bezemin her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Sadece tek bezeden hazırladık. Sonuç gerçekten mükemmel. Mutlaka bu haşhaşlı cevizli çöreği denemenizi tavsiye ediyorum. Üzerini kapatıyorum. Mutlaka on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Mayalanmasını istemiyoruz arkadaşlar. Sadece dinlendiriyoruz. on beş dakika yeterli gelecektir. Biz de o sırada iç harcını hazırlayalım. dört yüz gram kadar haşhaş kullandım. Üzerine dört yemek kaşığı şeker ilavesi yapıyorum ve sıvı yağ. Ben, e, şekerli tercih ettim. Sizler dilerseniz şeker ilavesi yapmayabilirsiniz. Tercihe bağlıdır. Sıvı yağını azar azar ilave ediyorum. E, sürülebilecek bir kıvama geldikten sonra sıvı yağ eklemiyorum. Toplamda yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Sizler hangisini tercih ediyorsunuz? Tuzlu mu, şekerli mi? Lütfen yorum kısımlarında belirtin. Ben şahsen şekerliyi çok seviyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor.
Bu şekilde sürülebilecek bir kıvama geldikten sonra kenara alıyorum. O sırada hamurum çok güzel bir şekilde dinlenmiş oldu. Şu hamurun güzelliğine bakar mısınız? Tezgahımın üzerini hiçbir şekilde yağlamadım. Yağlamanıza hiç gerek yok. E, yağlamanızı hiç tavsiye etmem. Sadece elimle oklava ya da merdane kullanmadan çok rahat bir şekilde büyütüyorum. Bu aşamada oklava ya da merdane kullanmanıza hiç gerek yok. Açabildiğiniz kadar açın. Ancak çok fazla incecik de yapmayın. Gördüğünüz şekilde gayet kolay bir şekilde açıyorum. Daha sonra çekiştirerek biraz daha büyütüyorum. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde büyüttükten sonra üzerine hazırladığımız haşhaşlı iç harcını ekliyoruz. Ve bir kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tamamını sürdükten sonra ben biraz ceviz de ekliyorum. Tercihe bağlıdır. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Ancak gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Ceviz yerine dilerseniz fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Cevizi ekledikten sonra katlama aşamasına geçiyorum. Her katlama aşamasında mutlaka elimle güzelce düzeltiyorum. Ve aynı zamanda biraz daha açıyorum. Yapımı son derece kolay bir haşhaşlı cevizli çörek tarifidir. Mutlaka kahvaltılarınıza veya çay saatlerine ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Allah'ın izniyle bu tarifi denedikten sonra bir daha böyle tek tek uğraşmayacaksınız. Gerçekten çok samimi söylüyorum, hiç zamanınızı bile almayacaktır. Yapımı son derece kolay bir haşhaşlı çörek tarifidir. Sadece bu şekilde ikiye katlıyorum. Tekrardan elimle biraz daha büyütüyorum. Bu aşamalarda hiç dinlendirmiyorum.
Elimle nazik bir şekilde açtıktan sonra artık kesme aşamasına geçiyorum. Ben bu ölçüden on iki adet haşhaşlı cevizli çörek elde ettim. Benim çöreklerim biraz orta boydaydı. Dilerseniz daha küçük olarak hazırlayabilirsiniz. Tercihe bağlıdır. Bir kesme aparatı yardımıyla rahat bir şekilde kesebiliyorum. Dilerseniz bıçak da kullanabilirsiniz. Ancak bir kesme aparatıyla çok daha kolay olacaktır. Tamamını kestikten sonra haşhaşlı çöreğimin hazırlamasına geçiyorum. Şu katların güzelliğine bakar mısınız? Ben haşhaşlı çöreğimi gül şeklinde hazırladım. Şekli gerçekten oldukça güzeldi. Elimle biraz bastırdıktan sonra ileriye geriye doğru yaparak elimle biraz büyütüyorum. Daha sonra gül şeklinde sarıyorum. Tüm haşhaşlı cevizli çöreklerimi aynı şekilde aynı yöntemle hazırlamaya devam ediyorum. Dilerseniz bu şekilde hazırladıktan sonra kenara alabilirsiniz. Daha sonra gül şeklini verebilirsiniz. Tercihe bağlıdır. Şu katların güzelliğine bakar mısınız? Tek bezeden hazırladık. Ancak sonuç gerçekten mükemmel. Tüm haşhaşlı cevizli çöreklerimi hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine alıyorum. Yağlı kağıt kullandım. Eğer kullanmayacaksanız lütfen altını yağlamayı unutmayalım. Böylece yapışma olmayacaktır. Bu aşamadan sonra haşhaşlı cevizli çöreğimi artık mayalanmaya bırakıyorum. Bu aşama çok önemlidir. Mutlaka kırk beş dakika tepsi mayası veriyoruz. Eğer tepsi mayasını vermezsek arkadaşlar maalesef pofuduk güzel böyle kat kat tel tel ayrılan bir haşhaşlı çörek elde edemeyiz. Tamamıyla böyle iki katına çıktıktan sonra üzeri için bir tane yumurtanın sarısını ayırdım. Üzerine iki yemek kaşığı süt ilavesi yaptım. Haşhaşlı çöreklerimin her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Şu çöreklerin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten her katını tek tek sayabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırınıma gönderiyorum.
Yaklaşık yirmi beş otuz dakika arasında gayet güzel bir şekilde pişecektir. Her fırın aynı değildir. Lütfen kontrollü olalım. İlk sıcağı çıktıktan sonra şöyle sizlere bir iç kısmını da göstereyim. Hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Bundan emin olabilirsiniz. Hatta her katını tek tek sayabilirsiniz. Allah'ın izniyle şöyle sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Ben her zaman bu şekilde hazırlayıp buzluğa kaldırıyorum. Dilediğim zaman çıkarıp tazecik tüketiyorum. Çok pratik oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun ve kolay gelsin. Ben bugün sizlere haşhaşlı cevizli çörek tarifi hazırladım. Umarım bugünkü tarifimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.